Yani Hasan Hoca bağlantısıyla ben de öğrendim. Çok mutlu olduk. Çok heyecanlı bir sporcu grubumuz var. Ben de çok heyecanlıyım.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Bak o kadar çok şey, hani canlı yayınlara çıktım, ettim, televizyon programları ama küçük çocuklarla olmak inanılmaz bana mutluluk veriyor.
<laughs>
Ben zaten onları Facebook'ta gördüm. Hasan Hoca paylaşmış.
Evet.
Dedim ki hocam onlarla konuşmak istiyorum. <laughs> Ya inanılmaz güzel gözüküyorlar.
Abla İnşallah bugünler bittiğinde seni mutlaka buraya bekliyoruz. Onlarla
İnşallah, inşallah. Çok çok istiyorum hani şu günler bitsin bir şu gerçekten zor bir dönem atlatıyoruz. Hani biz Avrupa'da da aynı şekildeyiz. Türkiye tabii biraz bizden daha sağlık anlamında iyi ama da bir disiplin olarak da burası çok ön planda.
evet,
Hani herkes kurallara uyduğu için.
evet.
O yüzden hani bir an önce bitse de kendimi bir an önce Türkiye'ye atsam çünkü çok özledim. Annemi özledim, ailemi özledim, sevdiğim insanlar vardı, onları özledim. Hani bir süre daha buradayız bakalım.
İnşallah abla geçecek diye düşünüyorum ben de. Abla ben aslında biraz bahsettim senden. Çok uzun bir kariyerim var. Kısaca bahsetmeye çalıştım ama ayrıntılı olarak açıkçası kariyerini özellikle ufaklarımızın dinlemesini istiyorum.
Evet.
Çünkü yani kadın futbolunun tarihini bilmemiz gerekiyor ve sen de bunları yaşayan bir sporcusun. O yüzden ben bekletmeden sorularıma geçmek istiyorum açıkçası.
Tabii tabii ne demek hemen. <laughs>
Abla öncelikle ya dediğim gibi tarihini bilmemiz gerekiyor. İlkleri yaşayan birisin. İlk futbol takımın Dinarsu Kız Futbol Takımı. Bundan da bahsettim ben sen katılmadan önce. Oraya kaç yaşında başladın? Başlamadan önce ülkemizde kadın futboluna bakış nasıldı? Nasıl buldun takımı? Hani sonrasında orada yaşadığın serüveni aslında dinlemek istiyorum ben.
Ya ben aslında 96'da Dinarsu Bayan Futbol takımına gittim ama ben daha öncesinde tabii sokak futbolu oynuyordum erkeklerle. Ben hiç kadın futbol takımlarının olduğunu duymadım, bilmiyordum da. Hani beni hiç yönlendiren birileri de olmadı. İşte kadın takımları var, şunlar var, bunlar var. Tabii o zamanlar çok daha azdı belki takımlar ama iyi takımlar vardı. Ben sokak futbolundan sonra işte okullarda oynamaya başladım. Yani işte ortaokulda ben aslında futbola sokakta başladım. Okulda koşmaya başladım. 6 sene de atletizm koştum. Ondan sonra da işte okulda erkekler arasında futbola devam etmeye başlayınca öğretmenlerim artık hani bir kız takımı bulalım. Hani erkeklerin arasında oynuyorsun evet çok güzel ama hani kendi yaş grupların daha iyi hissedersin kendini ki hani ben çok fazla zorluk çekmiyordum erkeklerle büyüdüğüm için.
Bu yüzden de beni ortaokul öğretmenim yönlendirdi. Hani ailenle konuşalım, seni kız takımına götürelim, yazdıralım, edelim ama ben o zamana kadar, orta sona kadar ben daha kadın futbol takımlarının olduğunu bilmiyordum Türkiye'de. Hani varmış ama işte biz hep erkeklerle sokakta falan oynadığımız için duymuyordum. Benim de haberim yoktu yani açıkçası. Ondan sonra işte beden eğitimi öğretmeni gitti benim, yani geldi benim ailemle konuştu. İşte kızınız çok yetenekli, koşuyor da hani ben her sene ortaokullar arası, liseler arası yarışmalara katılıyordum. Hani çok çok birinciliklerim var atletizmde. Ve bu yüzden de işte öğretmen geldi konuştu benim ailemle. Annemler, yani ailem sadece eğer başarılı olacaksan, devamını getireceksen bu işe adım at dediler bana. Ben de hani çok, benim aslında küçüklüğümden beri hiç gözüm futboldan başka bir şey görmüyordu. Yani hani diyorum ya çok erkeklerle büyüdüm. Ben giderdim misket oynardım, <laughs> giderdim erkeklerle işte inşaatlardan atlardık, çivi toplardık. Böyle büyüdüm. Şimdi böyle bir ortamdan da kızların arasına girmek, futbol oynamak bana biraz tuhaf gelmeye başlamıştı ilk zamanlar. Sonra gittik. Çok iyi hatırlıyorum. Mart'ın 13'üydü, 96 senesi. Ben Dinarsu'ya salı günü gittim. Hocalarla konuştuk. Hoca bana şey sordu hatta ki bir gün önce de çok büyük bir rastlantı. Hani gitmemden bir gün önce ben haberlerde kadın futbolcuların kavgalarını gördüm. <laughs> Her zamanki gibi biliyorsunuz nerede kavga olur televizyona yansır. Nerede kadın futboluna dair nerede olumsuz şeyler varsa hep televizyona yansıyor yani.
Evet.
Bu Türkiye'nin bir gerçeği yani. Hani hiç iyi şeyler rastlamıyor ya da yazılıp çizilmiyor ama hep kötü şeyler direkt veriliyor. Ben de şansa işte yazılmadan bir gün önce de kavgayı gördüm. Şimdi biraz daha böyle hani kendimi geri çekmeye başladım. Bunlar böyle kavga ediyorsa bizi yerler orada. <laughs> Çünkü biz daha çocuğuz yani hani küçük yaştayız. Bizden büyükler var orada, hani çok çok transferler var. Yabancı ülkelerden gelen transferler var. Onlar var, bunlar var, şunlar var. Volkan arkadaşım geldi gene. Yok, saçlarımı ben kendim yaptım Volkancığım. <laughs> Ondan sonra yani salı günü bana gittiğimde işte hoca bana şeyi sordu. Hiç kadın futbol takımlarını izledin mi dedi. Ya dedim izledim, evet izledim hocam. Dün akşam televizyonda kavga etmişlerdi, <laughs> orada gördüm dedim. Yani düşünün, iyi şeyleri söyleyemiyoruz. Çünkü dediğim gibi hep kötü şeyler yansıdığı için medyaya. Ben de ona denk geldim yani, onu gördüm. Salı günü gittim, çarşamba günü ilk antrenmanıma çıktım. Yani daha sonra yavaş yavaş antrenmanlara başlayınca hoca bana şeyi sordu. Sen nerede futbol oynuyordun daha önce dedi. Ben dedim ki ben hiç kadın takımında oynamadım. Ben hep sokakta erkeklerle oynadım. Hani onların kuvvetini aldım, onların tekniğini aldım. Hani onların arasından hiçbirini ayırt etmediler benim çocukluk arkadaşlarım. 3 tane kız arkadaşım var, evcilik oynarlardı. Ben hep erkeklerin arasında oyun oynardım.
İşte eve geç giderdim. Yani hep böyle ortamlarda büyüdüm. Hoca da bundan dolayı hani çok çok iyi olduğumu söyledi. Hani bir kızların ilk başladığı futbola başlamamışsın gibi şeyler söyledi bana. Hani acemilik yok üstümde. Onu söylemek istedi.
Evet.
Ve ben 3 ay boyunca altyapıda oynadıktan sonra direkt A takıma yükseldim. Yani çok diyorum ya, benim oynadığım dönemlerdeki futbol kalitesi çok yüksekti. Yani biz o A takımına girebilmek için neler yapardık? Yani onlar bir çalışıyorsa bir, iki, üç çalışırdık yani. Ve bu yüzden de ben 3 ayda altyapıda oynadıktan sonra direkt A takıma yükseldim. Yani düşünün, bizde Romenler vardı, Bulgarlar vardı, transfer bunlar. İşte çok çok Arjantin'den vardı galiba bir tane de hani transfer olarak.
Hı hı.
Hani biz bunların arasında futbol oynamaya başladık.
Evet.
Biz en küçüğüz takımın. İşte biz deli gibiyiz sahada. Onlar çok lokalar, böyle çok rahatlar ama biz daha böyle şeyiz. Hani her şeye özen gösteriyoruz. Daha dikkatli olmaya çalışıyoruz. Hocanın gözüne girmeye <laughs> çalışıyoruz. Hani hocadan bir aferin alabilmek için biz her şeyi yapıyorduk o zamanlar. Böyle böyle işte yavaş yavaş başarılar da gelmeye başlayınca işte okuldaki öğretmenim, işte ailem, zaten hani ailem hiçbir zaman karşı çıkmadı çok şükür. Sadece komşularımızın biraz işte kız çocuğuyum diye işte evinde çamaşır bulaşık yıkasın, işte ne işi var erkeklerle sokakta top oynuyor bilmem ne, hep bunları ailem işitti. Ama tabii işte başarılar gelince onlar da artık sırtımı sıvazlamaya başladı, yani başladılar mecbur olarak. Ve böylelikle işte ben yavaş yavaş işte A takımdan maçlara çıkmaya başladım. Hani 10 dakika, 5 dakika, 20 dakika ve sabitledim yerim yani. Hiçbir zaman da sakatlık olmadık sürece de hep böyle oynadım yani. İlk Dinarsı'yla böyle başladım. <laughs>
Valla abla anlattığın dönemdeki jenerasyon bayağı o zaman iyiymiş ve ilgi yani transferlerden falan bahsediyorsun aslında.
Evet, evet.
Bayağı farklıymış. Sonradan bir açıkçası ben de futbolu bırakalı bir 5 sene oldu. O dönemlerde o kadar yoktu böyle rekabet, çok futbolcu bulma hani çok azdı diyebilirim.
Yoktu. Hı. Yani benim oynadığım, bak o başladığım dönemlerde biz en küçüğüydük.
Hı hı,
Dediğim gibi transferlerimiz vardı. Macaristan'dan işte Bulgaristan'dan çok iyi oyuncular vardı. Ben Dinka diye bir oyuncumuz vardı. Ben onu hep Hacı'ya benzetirdim mesela. İnanılmaz güzel futbol oynardı.
hı hı.
Yani böyle kaliteli oynardı. Bir de biz fizik olarak, yapı olarak hani biz demeyeyim de benim ablalarım diyeyim, büyüklerimiz diyeyim yani.
Evet,
Onlar çok iyilerdi. Yani şimdi fizik kuvvetine diyorum ama şimdiki dönemdeki kız çocuklarımıza bakıyorum. Çok ufacık, çok küçücük. Hani böyle ikili mücadelelerde eziliyoruz ama o benim başladığım dönemlerde bu yoktu.
evet,
Ben hani kalite olarak bunu bahsediyorum aslında. Futbol anlamında şey değil hani tabii ki futbol futbol ama sahada omuz omuza geldiğin zaman düşmüyorlardı yani. O zamanki kalite çok yüksekti.
evet.
Biz Diyorum ya bak şimdi mesela şimdi lige baktığımız zaman, Türkiye'deki futbol ligine baktığımız zaman hep belirli isimler hep dolanıyor mesela takımlarda.
Evet, evet. Evet.
Ama benim oynadığım ilk başladığım dönemlerde öyle değildi. Herkes çok iyiydi. Herkes inanılmaz çok iyiydi. İşte o formayı kapabilmek için herkes elinden geleni yapmaya çalışırdı. Ama şimdi öyle değil yani. Şimdi daha değişik. İşte federasyonun kadın futbolunu kapatmasından dolayı böyle bir düşüş oldu kadın futbolunda. Toparlanmaya çalışıyoruz ama inşallah da toparlanırız diye <laughs> düşünüyorum yani.
İnşallah abla o konulara da geleceğiz tabii. Ama sen yine senin kariyerinden gitmek istiyorum ben. 4 sene sonra Feriköy futbol takımına geçiyorsun. Orada da ikinci lig takımı. Orada da şampiyonluk yaşıyorsun aslında. Oraya nasıl geçiyorsun? Nasıl öyle bir karar alıyorsun?
Yani biz işte biz takımın en küçükleriyiz ya. Ben 6 sene Dinarsu'da oynadım. Orada başladım.
Evet.
Ve biz küçük takım olduğumuz için işte altyapı diyorum yani altyapı. Biz o zaman altyapıydık Dinarsu'nun.
Evet.
Bizi Feriköy Dinarsu'nun pilot takımı olarak aldı. Yani bizim oynadığımız yer, benim yaş grubum direkt Dinarsu'dan Feriköy olarak şeye geçtik.
Anladım.
Pilot takıma geçtik ikinci lige. Yani Dinarsu hala duruyordu. Sadece biz
Aslında biraz tecrübelenmek için, sizi tecrübelendirmek.
aynen öyle. Hani kiralık gittik gibi düşün.
Evet.
Gittik orada da şampiyon olduk. Çok da güzel arkadaşlıklarımız oldu. Çok güzel dostluklarımız oldu. Çok güzel anılarımız oldu. İşte daha küçüğüz yani hiçbir şeyin farkında değiliz. Ya ben Dinarsu'dan ilk maaşı 20 TL aldım ya.
Evet. <laughs>
20 TL bize zarfın içinde para verdiler. Bak biz o zaman para bile
Evet. Evet.
düşünmüyoruz yani, anladın mı? Hani düşünmedik. Ben hiç düşünmedim parayı. İnan bana futbolda hiç düşünmedim başladığım zamanlar.
Evet.
Ya hoca geldi bana 20 TL zarfın içinde bir şey verdi.
Evet.
Anlamaya çalışıyoruz arkadaşlarla. Şimdi küçüğüz ya.
Hı hı.
Diyor ki ya işte diyor maaşınız. Allah Allah, maaş veriyorlar bize ya 20 TL. Ve biz o 20 TL'ye benim o zamanlar 20 TL'ye harca harca bitmiyor yani.
Ama ne tatlı gelmiştir o para.
Bitmiyor. Yavaş yavaş işte bir sene de Feriköy'den sonra tekrar biz Dinarsu'ya geldik.
Evet.
Dinarsu'ya devam ettik yani.
Evet. Bir de Samsun'a attığın 4 gol var galiba.
Evet.
<laughs> Onu da evet, onu da öğrendik.
<laughs>
O nasıl oldu abla o 4 gol? Şampiyonlukta bayağı büyük katkısı olmuş sanırım.
Şeydeydi o bizim. Ankara'daki maçı mı bahsediyorsun? Şampiyonluk maçı. Kuzeyspor'un o.
Samsun'da ben öyle okudum abla. Samsun'a attığın 4 gol. Delta Mobilya.
Ah doğru. O lig, tamam Delta Mobilya'nın.
Evet.
Aynen doğru. <laughs> Eyvah eyvah. Benim çok samimi arkadaşlarım var Samsun'da da. Yani tabii ben arkadaşlıklarım bir yere ama ben sahada hani babamın oğlu olsa tanımam.
<laughs>
Yani çok samimi arkadaşlarım var.
Evet.
Şimdi biz maça çıktık. Ben o maçtan önce sahaya çıkmadan önce ben şimdi vidalar var ayaklarımızda. Düştüm.
Yani hani sahaya koşa koşa çıkarsın ısınmaya ya. Ben düştüm ve dizimi parçaladım o maçtan önce. Hoca bana soruyor işte oynayacak mısın Bilgin, iyi misin? Dedim ki oynayacağım, hani bir şeyim yok. Sahaya çıktım. İşte hani <laughs> ister istemez takım çok iyi. Hani şöyle söyleyeyim. Motivasyon o kadar yüksekti ki bizim oynadığımız dönemlerde. Her maçı biz sanki şampiyonluk maçı diye çıkardık. O motivasyonla sahaya inerdik. Ya şimdi atıyorum bir de ben inan bana çok samimi söylüyorum. Ben sahada attığım bir golden sonrasını hiç saymam. Hiç saymam. Yani yeniyorsak yeniyoruz tamam ama tek bir golden sonra parende atarım. Tek onu biliyorum.
Hı hı.
<laughs> Hani saydığım golden sonra tek onu biliyorum. Eğer parende atmadıysam ben gol atmadım o maç yani. Belli ediyorum kendime. İşte bir attım, iki attım, üç attım, dört attım. Hoca geldi bana diyor ki ya diyor Bilgin diyor iyi ki diyor bugün diyor sahaya çıkmışsın diyor. Çıkmasaydın demek ki biz hani iyi ki düşmüşsün dedi pardon. İyi ki düşüp dizini yaralamışsın ki sahaya çıkıp neler gösterdin dedi. Dedim ki hocam hani yani diz ne ki ya? Diz ne yani? Bizim kafamız gözümüz yaralıyordu biz sahaya çıkıyorduk. İşte sevgi çok farklı bir şey.
Evet.
Samsun'a da selam olsun. <laughs> Selam olsun.
O selam söyleyelim. Daha sonra Yalıspor ve Kuzeyspor serüvenlerim var sanırım abla. Oralarda da oynuyorsun.
Ya ben aslında Yalı Spor'da hiç oynamadım.
Ve en
Ben Yalı Spor yazıyor benim Wikipedia'da ya.
evet, evet
Ben Yalı Spor'da hiç oynamadım. Yani öyle bir takım mı bilmiyorum var mı yok mu diye ama Kuzey Spor'da oynadım. Evet. Belki isim değişikliği olmuş olabilir. Hani ondan dolayı ama Yalı Spor takımında oynamadım.
olabilir. Aynen.
Dostluk Spor yazıyordu bir ara benim o internet sayfasında.
Evet, evet.
Dostluk Spor'da da ben hiç oynamadım. İşte Feriköy'den sonra biz Dinarsu'ya geldik. Dinarsu'dan sonra Kuzey Spor'a geldik.
En son şey Hatay'da, Hatay Sanayi Spor'da sanırım.
Hatay'da transfer oldu.
İlk yurt dışın mı o senin için?
Yok. Yani tabii benim şehirler arası transferim ilk ama diğer takımların hepsi İstanbul'daydı.
Evet, evet, evet. İlk ya yurt dışı diyorum, pardon. İl dışı.
İlk il dışı ilk transferimdi.
Evet,
Ben oraya gitmeden önce tabii gittiğim bir şehri gördüm. Çünkü ben ailemden ilk defa uzağa gidecektim.
evet.
Annemle gittim ben oraya görmeye. Çünkü gözü arkada kalmasın. İşte tamam kızı futbol oynuyor, milli takımlara gidiyor, yurt dışlarına gidiyor, geliyor ama hani geri dönüyor.